Emir. Bana bir bakar mısın? Oğlum. Balım. Ne yapıyorsun?
Balon
Ne oynuyorsun?
Çekici oluyor.
Emir, sen çayını nasıl içiyorsun lıkır lıkır? Bir yapsana, nasıl içtiğini görelim. Gel yanıma da iç. Duyamıyorum sesini. Heh. Heh. Arkadaşlar, duyuyor musunuz? Emir nasıl içiyor çayı?
Ben bak ben sana.
Bakayım annem, nasıl oynuyorsun sen? Ne şimdi o yaptığın ne?
Çekici.
Çekici. Hangisi çekici? Oo, onları öyle kaldırıyorsun öyle mi? Ha?
Orada abam var benim.
Nerede var araban?
Orada.